Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi şu anda Parkour İstanbul'dayız. Yine bir Parkour İstanbul'da yine bir vlog çekiyoruz. Ne yapıyorum peki ben bugün? Bugün şimdi saat üç buçuktan dört buçuğa kadar dersim var. Bir öğrencim gelecek ve beraber ders yapacağız. Ve dersten önce şu an saat bir. Saat üç buçuğa kadar ders başlayana kadar antrenman yapmak istedim. Ve yanımda antrenman arkadaşım Can Dalca var. Gördüğünüz gibi kendisi ısınıyor, antrenman yapıyor. Görelim bu deli parkuru, deli antrenman. Üf, üf. Çılgınsın man. <laughs> Şimdi şöyle kısaca size bugün neler yapacağımdan bahsedeyim. Öncelikle burada antrenman yaparak vlog'a başlayacağız. Ve sonrasında dersim olacak. Dersten de görüntüler çekeceğiz. Ders bittikten sonra çıkıp Beşiktaş'a gideceğiz. Beşiktaş'ta antrenman yapacağız. Olabildiğince antrenmanımızı yaparız, gezeriz. Uzun zamandır da İstanbul'a gelmedim. Çok özledim gerçekten. Evet Can,
Efendim.
senin bugünle ilgili düşüncelerin nelerdir?
Şimdi bunu buraya nasıl sığdırabilirim diye düşünüyorum. Başka bir şey düşünemiyorum.
Şu an biz onu göremiyoruz.
Bakın sığdırdım şu anda. İşte.
Wow.
Asla olmayacak bu.
Wow. Gerçekten bayağı güvenli bir <laughs> çalışma. O zaman şimdi hızlıca antrenmandan görüntüleri izlemeye başlayalım. Bakalım bugün neler yapacağız. Sen yap. Ben yap.
Evet arkadaşlar, şimdi videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yer neresi? Ders. Size söylediğim gibi antrenman yaptım. Biraz hopladık, zıpladık Can'la beraber. Şimdi de öğrencim geldi ve beraber parkur yapacağız. Evet, Emil burada. Evet, nasılsın Emil?
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Nasıl geçiyor günün?
Çok iyi.
Süper. Sakatlık falan yok değil mi?
Yok.
Tamam. Ee, bize kendinden bahseder misin biraz?
Benim adım Emil.
Kaç yaşındasın?
dört, on yaşındayım.
Tamam.
on bire gireceğim Kasım, Kasım ayında.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Dördüncü sınıfa gidiyorum Hisar okullarında.
Hı hı.
Parkur İstanbul'a geliyorum çünkü bu hareketler hep benim hayatımda merak olarak geçmişti. Ve hep bunu yapmak istiyordum.
Ne? Hmm, çok merak ediyordun ve
Çok eğleniyor, çok eğleniyorum, öğreniyorum. Ve biraz yorabilir ilk başladıkların zaman, sonra alışıyorsun ve gelişiyorsun.
çok iyi. Düşüncelerin için teşekkür ederim.
Şey,
O zaman derse başlayalım mı?
başlayalım.
Hadi bakalım, sen koşarak başla, ben de geliyorum. Koş. Güzel. Evet arkadaşlar. Emin'le olan dersimizin sonuna geldik. Çok yoruldu kendisi. Süresi de bitti zaten. Dersimiz bitti yani. Nasıl geçti ders?
İyi.
İyi mi? Eğlendin mi? Evet. Sana bugün tak, ön takla çalıştırdık. Front flip yaptık. O yüzden kondisyonu es geçtik bugünlük. Kendisi zaten kondisyonu pek sevmiyor. <laughs> Neden sevmiyorsun?
Kimse sevmiyor, kimse sevmiyor.
<laughs> Kondisyonu kendisi pek sevmiyor, o yüzden mecburen bugünlük front flip çalıştık. Ama haftaya bunun acısını çıkartacağız. Kondisyon çalışacağız haftaya. Ama güçlenmen lazım. Güçlendiğin zaman daha güzel yaparsın bu taklaları, hareketleri.
Tamam.
<laughs> Süpersin. O zaman haftaya görüşürüz. Hadi bay bay. Bugünkü antrenmanımızı yaptık. Antrenmandan sonra ders verdim. Dersimde gördünüz zaten. Şimdi Beşiktaş'a geldim. Uzun zamandır Beşiktaş'a ilk defa geliyorum ve buraları gerçekten çok özlemişim. Değil mi Can? Sen özledin mi? Evet, şimdi gördüğünüz gibi burası Burak, Burak'ın deyişiyle Nasrettin Hoca heykeli. <laughs> Nasrettin Hoca heykelinin önüne geldik. Değil mi? Can, Nasrettin Hoca heykeli değil mi? Şaka şaka. Barbaros Hayrettin Paşa heykeli burası. Evet, şimdi burada da bir iki bir şey yapacağız. Antrenman yapacağız. Birkaç görüntü çekeceğiz. Sonra da başka yerlere gideceğiz. Sonra dolaşacağız ve video bitmiş olacak. Hadi bakalım burada neler yapacağız, izleyelim hep beraber. Bu arada çok kalabalık ya. Şuraya bakar mısınız? Felaket derecede kalabalık. Hop! Değil mi Can abi?
Failure ain't an option, so I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me, failure ain't an option, so I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now. Don't try to stop me now.
Evet arkadaşlar, bir vlogun daha sonuna geldik. Yani bir antrenmanın daha sonuna gelmiş olduk. Bugün çok güzeldi gerçekten. Uzun zamandır bu kadar antrenman yapmamıştım gün içerisinde. Yani hem vlog çekmiş oldum, yaptıklarımı sizle paylaşmış oldum. Onun dışında gerçekten çok eğlendiğimizi düşünüyorum. Sizin açınızdan da güzel oldu çünkü sürekli video paylaşmıyorum biliyorsunuz. Bu yüzden vlog çekmem de gerçekten güzel oldu. Ee, benim İstanbul'da bir günüm böyle geçiyor aslında. Ders veriyorum. Ondan sonra antrenman yapıyorum. Sonra Çıkıyorum, kendi antrenmanımı yapıyorum, geziyorum, dolaşıyorum falan. Ve günüm böyle geçiyor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim sevgili dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı ve benden istediklerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Videolarım maalesef izlenmiyor bu sıra. Hiçbiriniz beğenmiyorsunuz, izlemiyorsunuz. Fakat benim motivasyonum düşmüyor. Yine de sizler için bir şeyler çekmeye, bir şeyler yaratmaya çalışıyorum. Umarım bunun karşılığını, bunun de, yani bunun bir anlamı olduğunu bana hissettirirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Wow.